Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 30 Ocak 2023 günlerden pazartesi. Ocak ayının sonu ama hafta başındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Makrodaki negatif görüntü dışında risk iştahında artış var. Ve Güney Kore'den regülasyonla ilgili önemli bir açıklama. Ve Tron'un fiyatına etki edecek önemli bir açıklama. Evet, herkese yeniden selamlar. Makroekonomi tarafıyla giriş yapıyoruz. Hafta başındayız. Geçtiğimiz cuma gününe kadar önemli veriler açıklandı. ABD tarafında hem de Euro bölgesinde. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta da zaten Çin piyasası Asya genelinde kapalıydı tatil sebebiyle. Bu sabah saatlerinde de biraz daha genel anlamda hem Çin piyasası hem de Asya tarafında satıcılı bir görüntü var. Negatif bir görüntü var. Hemen Cuma gününe geliyorum. Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones yüzdelik kazançlarla kapanış gerçekleştirdi. Açıklanan veriler vardı ABD tarafında, önemli noktalardan biri de çekirdek kişisel harcama endeksinin beklentiler doğrultusunda gelmesi. Fakat alt kırılımlarla birlikte kişisel tüketici harcama endeksi de biraz daha enflasyonu kontrol altında almaya yönelik güvenleri arttırdığı için alıcılı bir görüntü geçirdi. Tabii ki yen dolar karşısında biraz daha değer kaybederken önemli noktalarda ABD tarafındaki gözler aslında 1 Şubat FOMC toplantısına, faiz kararına odaklanmış durumda. Peki risk iştahını tetikleyecek alıcılı görüntüler var. Çünkü geçtiğimiz hafta da kazanç raporları ve bilançolar açıklanmıştı. Bununla birlikte de tabii ki teknoloji hisseleri de dahil olmak üzere Bitcoin'in fiyatında da biraz daha yukarı yönlü tepkisel alımlar geldi. Şimdi kripto ekosistemine geçeceğim. Biliyorsunuz ki Bitcoin'in aslında belirli noktalarda her ay madencilikle ilgili haberler gelirken bir noktada da buradaki hash rate oranlarını takip ediyoruz. Şu an aslında madencilerin tekrardan yoğunlaşması, hash rate oranlarındaki yukarı yönlü artış ve Bitcoin madenci zorluğunun en yüksek seviyeye gelmiş olduğunu görüyoruz. Tabii bazı Amerika'daki Core Scientific'te biliyorsunuz ki şu anda iflastan kurtulmak için elindeki Bitcoin'e ait kuponları satmaya çalıştığı haberi gelmişti. Yine negatif haberler var ama asıl önemli olan buradaki madencilik kısmının hala bir şekilde devam ettiğiyle ilgili destekleyici noktalar var. Evet, şimdi geliyorum önemli detaylara kripto ekosisteminde hazır giriş yapmışken de bahsedelim. Tabii ki 1 Şubat'a gözler kilitlenmiş durumda. Buradaki karar, çıkacak karar biraz daha risk iştahını geriye doğru itebilir. Zaten şu an Bitcoin'in korku ve açgözlülük endeksi %66 oranına yükseldi bugün itibariyle. Dün %55'ti.
Yani bu ne demek? Yüksek seviyede artık açgözlülük oranına ulaşmış demek. Bunun anlamını şuradan çıkarabiliriz. Böyle seviyelere geldiği zaman yatırımcı hareketleri, bir FOMO etkisi var burada bir minik olarak. Yani mini boğa değil, boğa tuzağına çok yakın bir durum. Şimdi bir düzeltme fiyatı gelecek demek. Bu açgözlülük endeksinin yüksek seviyelerde olması hızlı değişkenlik gösterebilir diyoruz. O yüzden yatırımcıların bu noktada da dikkatli olması gerekiyor. Destek noktalarına lütfen iyi bakın. Ethereum'da 1660 dolara kadar yükseldi. Son ayların en yüksek seviyesini yaşadı Ethereum'da. Ethereum üzerinde de yine hızlı bir şekilde yeni adreslerdeki yükseliş devam ediyor zincir üstü metriklere baktığımızda. Aynı zamanda da akıllı sözleşmelerde Ethereum'da artış var. Bu da önemli bir nokta. Fakat Ethereum'un yüzdelik oranla baktığımız zaman borsalardaki arzı çok yüksekte. Bu da önemli bir noktada likiditeye katkı sağlamış oluyor. Evet, şimdi genel olarak bunlardan bahsettik. Solana güzel bir yükseliş yaptı. Geçtiğimiz hafta tabii ki biliyorsunuz ki blockchain tabanlı Saga'nın ön satışı çıkmıştı. Bununla birlikte de bir D-App gelecekti. Buradaki D-App'in özelliklerinden bahsetti Twitter'da bir açıklamada Solana. Fiyat performansı da bir o kadar yukarı yönlü hareket etti. Polygon zaten birçok işbirliği ve birçok altyapısını artık hemen hemen her şeye entegre etmeye başladı. Özellikle hem kurumsallar tarafında hem de devletin yapmış olduğu arka plandaki blockchain işlemlerinde Polygon'un adı sıkça geçiyor. Instagram'da biliyorsunuz ki Polygon altyapısını kullanıyor. Şimdi bunlarla birlikte fiyat performansları hem Cardano olsun hem Aptos olsun. Bu arada Aptos da inanılmaz yüzdelikle bir değer kazandı. Genel olarak ön plana çıktı ama burada şunlara bakmamız gerekiyor. Tabii ki önümüzdeki orta ve uzun vadede kurumsalların artık piyasaya biraz daha dahil olabileceğini göreceğiz. Neden orta ve uzun vade diyoruz? Çünkü ilk çeyrekte zaten beklenen regülasyonlar vardı. Bunlardan sonra biraz daha kurumsallar rahat hareket edecek diye düşünüyoruz piyasa için. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Genel olarak yorumlar bu şekildeydi. Tam 1 Şubat öncesi güzel bir yükseliş var fiyatlarda. Hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçmeden önce kripto ekosisteminde neler olmuş onlara bir göz atalım. Evet, ilk haber niteliğinde güzel bir analize giriyorum. Bitcoin ilk ayında 2023'ün %43'e yakın bir artış gösterdi. Ve ABD tarafındaki Başkan Biden'ın yönetimi genel olarak bir açıklama yaptı ve önümüzdeki aylarda kripto yasa taslağının çıkacağını duyurdu. Ve yine ABD tarafından geliyor. Hazine Bakanı Yellen bir açıklama yaptı ve ülkenin resesyon eşiğinde olduğunu söyledi. Ve altcoin'lerde öne çıkanlardan birini söyledik az önce. Tekrardan yineleyelim. Aptos %135'lik bir yükselişiyle en çok yükselenler arasına girdi. Ve Mina protokole geliyorum. %29 artışıyla 24 saat arasında dikkat çekenlerden oldu. Ve Filipinlere geliyorum. Yine bir regülasyon haberi var. Tabii ki kripto varlık birimleri için yeni düzenleme kurallarına göre biraz daha yetkilendirmeyi çoğunlukla arttırmayı düşündüğünü dile getirdi. Ve Güney Kore'ye geliyorum. Güney Kore, Kuzey Kore kadar sert ve kapalı olmasa da biliyorsunuz ki aralarında uçurum kadar bir fark var.
Ama kendisi de kripto varlıklar konusunda önemli olarak yasaklamaya giden maddeleri ön planda tuttu bugüne kadar. Şimdi kendisi önemli bir açıklama yaptı Güney Kore hükümeti ve kripto varlıklar için bir izleme sistemi getireceğini açıkladı. Ve El Salvador'dan önemli bir duyuru geldi. Loop tasarım ödüllerinde kendisi en iyi tasarım ödülüne layık görüldü. Evet, şimdi geliyorum Tron haberine. Tron'un kurucusu Justin Sun önemli bir açıklama yaptı. Büyük bir ülkenin Tron'u yasallaştıracağını ve ödeme sistemlerinde kullanacağını söyledi. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyoruz. Evet, şimdi fiyatlanmaya geçeceğiz. Fiyatlanmaya geçeceğiz ama sonuna doğru size bir duyurum olacak. Onun için programı sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Hızlı bir şekilde ekranı yansıtıyorum. Heatmap'e baktığımızda Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana, ADA, Cardano, yani AVAX, bunlar şu anda kendini yeşil kısımda tuttu. Ama ne dedik? Korku ve açgözlülük endeksi artık %50'nin üstünde %66 fiyatlanınca buradaki düzeltmelerin de bir anda değişkenlik gösterip aşağı yönlü hareketler gelebilir diyoruz. İşte bu seviyeler çok önemli. Burada top 20 coins'e baktığımızda piyasa büyüklüğüne göre zaten sıralama mevcut. Yine Dogecoin biraz daha gerileyerek XRP ve Cardano'nun arkasında yer alıyor. Polygon, Matic de hemen Dogecoin'i takip ederken Solana yine ilk onun içinde kendi sıralamasını aldı. Şimdi günlük olarak yükselenler ve kaybedenleri burada görüyorsunuz. Zaten buradaki yeşiller yükselen, kırmızılar da düşüş olanlar ve biz de bugün Mina protokolü aldık ki yükselişlerde önemli noktada 24 saatte dikkat çekti. Evet, şimdi Bitcoin'in teknik tarafına geliyorum. Buradaki 4 saatlik yerde hareketli kapanış ortalamalarım 21 mumluk ve hareketli ortalamam da 50 mumluk 4 saatlik baktığım için. Aşağıda stokastik RSI'mızın uçları artık aşağı yönlü hareket etti. Yani aşırı alım bölgesinden bir düzeltme fiyatına girdiğini gösteriyor. Hacim kısmında son yatırımcıların ayı yatırımcıları olduğunu, kırmızıda olduğunu görüyoruz. Son mumlarında yine 4 saatlikte satış tarafına geldiğini görüyoruz. Yani bu hafta başı itibariyle biraz daha yatay negatif fiyatlanmaya geri dönebilir diyoruz. 23.560 noktası önemli bir seviyeydi Bitcoin için. Artık bu seviyelerden de aşağı inerek hareketli ortalamaya göre 23.000 dolara kadar geri çekilme düzeltmesi yapabilir diyor. Evet, şimdi Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da da 1620 dolardan fiyatlanıyor. Burada da bir çanak oluşturup ve arkasından formasyonu devam ettirmeye çalıştı ama 4 saatlikte bakıyoruz. Yani 4 saatlikte buradaki formasyonlara bakarak çok fazla bir şey söyleyemeyiz formasyon oluşturarak ama günlükte bakarsanız daha formasyon şeklinde gidebilirsiniz. 1700 yüksek direnç bölgesiydi. Oraya ulaşamadan yani 1660 doları gördükten sonra geri çekilme yaşadı. En yüksek seviyesiydi. Şimdi destek alacağı yer 1500 dolara kadar gerileyebilir. Hareketli kapanış ortalamasına göre de 21 mumluk 1600 dolara kadar gelmesi görülüyor düzeltme için. Bir sonraki de hareketli ortalamaya göre yine 1600 seviyeleri gözüküyor. Ama ben yine bu seviyelerin arka planında eğer geri çekilme sert gelirse ki 1 Şubat'taki zaten FOMC kararı çok önemli. Bunun öncesinde de yatayda kalması zaten düzeltme fiyatlarının yatayda, yatay pozitif ve yatay negatif arasında kalması muhtemel. Evet, şimdi geçiyoruz Mina'ya. Mina protokole baktığımızda ciddi artık yükselişin arkasından sonra gelen 4 saatlik harekette kar satışının geldiğini görüyorsunuz. 0.994 0.820 arasında bir aslında fiyatlanma oluşturmaya, yeni bir bölge oluşturmaya çalışabilir diyoruz ama buraya baktığımızda da zaten tam bir çanak görüntüsüne ulaştıramadan burada bir formasyon çıkarmaya başladı. Eğer bu formasyon doğru ilerlerse aşağı yönlü biraz daha düzeltme gelebilir ve 0.820'yi kendine destek alabilir. Bu bahsettiğimiz rakamlar, okuduğum, söylediğim yerler dolar bazında, yani Mina'nın dolar paritesine bakıyoruz. O yüzden bunları sent olarak düşünebilirsiniz. Yani öyle bakmanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Aşağıda yüksek hacmin alıcılı tarafta geldiğini, sonrasında kar satışıyla birlikte ayı yatırımcılarının ön planda olduğunu görüyoruz. Zaten destek alacağı yer tekrar 0.650 seviyeleri olabilir. İşte bu seviyeler alımın satımın daha çok yoğunlaştığı, hacmin hareketlendiği yerler 29 Ocak'ta, yani dün itibariyle başladı 24 saatte. Buralar kritik noktalar. Zaten bir yükseliş trendine girdiğini görüyoruz. Ne zamandan beri? 8 Ocak'tan beri. Yani ocağın ilk haftasından bu yana hafif hafif yükseliş trendine girmiş. Bir 19 Ocak'ta bir düşüklük göstermiş ama sonrasında trendi yukarı yönlü devam ettirmeye çalışmış Mina. Evet, genel olarak fiyatlanmalar da bu şekildeydi. Şimdi size bahsettiğim duyuruyu yapacağım. Toplamda kaç videomuz vardı?
206.
206 video çektik Kripto Bakış özelinde. Bu benim için çok anlamlı çünkü onun haricinde de Fexobit YouTube kanalında birçok videomuz var sizinle birlikte. Hem de Twitter Space yayınları da yaptık. Bunlar da Twitter üzerinde kayıtlı. Geçmişe dönük dinlemek isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Ama önemli duyuru şu ki bugün programımızın sonuna geliyoruz. Kripto Bakış için ve Berna Süslü ve Fexobit için. Ama bu bir ayrılık değil. Daha sonrasında önümüzdeki süreçte tekrardan birlikte olacağız. Aslında ben sizi bırakmıyorum ama ufak bir ara veriyorum. Çünkü başka bir yerle devam etme ve yollarımızı bu noktada ayırma kararı aldık. Burası benim ailem gibiydi. Çok güzel günler geçirdik hep birlikte. Zorlu günleri de birlikte atlattık. Altından kalkabilmeyi Hep umut ettik ve nitekim buraya kadar taşıdık programı. Bu çok güzel bir şey çünkü sizlerle birlikte en azından beni dinleyen insanlarla burada aktardığımız doğru bilgileri her gün sizlere vermeye devam ettik. Benim için duygusal bir gün ve hem çalışma arkadaşlarımın emeği var hem de birlikte burada sizlerle birlikte sürdürdüğümüz günler var. Tabii ki benim arkamda yine yerim boş kalmayacak. Belki kripto bakışı olmayacak ama haftalık olarak hem Sercan Yıldırım Hazine ve Araştırma Müdürü hem de Kerem Can Önal programlara devam edecekler. Bununla birlikte de tabii ki sizleri asla bilgisiz bırakmayacağız ve doğru bilgiyle her zaman yanınızda olacağız. Bu şekilde bir veda konuşması, minik bir veda konuşması yapmak istedim. Daha sonrasında mutlaka bir arada olacağız. Ben buradayım, aslında gitmiyorum. Yine bana ulaşabileceksiniz. Ama yine doğru bilgi için bu kanalı Fexobit'i takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.